Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü Mesele Ekonomi yayınında konuğumuz Bosphorus Enstitüsü Başkanı ve Galatasaray Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Bahadır Kaleağası. Bahadır Bey merhaba.
Merhabalar Semih Bey.
Hoş geldiniz önceki yayınımıza. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Hoş bulduk.
Ee, Bahadır Bey, şimdi gündem e, konuşacağımız küresel gelişmeyi, bunun, bunun Türkiye etkini konuşacağız. E, o yüzden hemen başlayalım. Malum küresel gelişme oldukça yoğun. E, şu, öncelikle e, gündemin birinci maddesiyle başlayalım isterseniz. Afganistan'la başlayalım. Taliban e, bilindiği gibi yirmi senenin ardından Afganistan'ın e, kontrolünü tekrar ele geçirdi. Burada öncelikle Amerika boyutundan başlamak istiyorum. E, A B D'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin yanlış hesap yaptığını, işte Joe Biden'ın eleştiriler çok fazla Joe Biden'a zaten, Amerikan başkanına. E, siz burada e, nasıl görüyorsunuz? Gerçekten e, Amerika bu konuda bir yanlış hesap mı yaptı veya hesabı doğru yaptı ama e, bizlerin hoşuna mı gitmedi yaptığı hesap? Nasıl yorumlarsınız bu süreci?
Karışık bir durum. Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisi içindeki sistemde bile tam olarak konuya yüzde yüz hakim olanlar olduğunu sanmıyorum. yirmi yıl sürdü. Birçok başkan, birçok yönetim geldi geçti. Bu yönetimlerin analizleri, uzman analistleri, uzmanları, daha üst düzey görevlileri de yıllar içinde değiştiler. Tabii ki genel bir Amerika Birleşik Devletleri devlet çıkarı hesabı vardı ama bunun ötesinde bir siyasi katman da vardı. Yani Afganistan'a yapılan müdahale on bir Eylül sonrası o zamanki W. Bush yönetiminin iç piyas- iç siyasi piyasadaki seçmenler gözündeki ilişkileriyle bağlantılı bir takım işte bu tedarikçi şirketlerin Amerikan ordusuna o zamanki yönetim ile ve başkan yardımcısı Dick Cheney ile olan ilişkileri gibi konular var. O zamanki Rusya ile olan ilişkiler var ve o zaman olmayan aktörler var bugün. Yani siyasi olarak etkisi daha az olan, örneğin ekonomik olarak da Çin var. Pakistan, Hindistan, bütün bu aktörler de zaman içinde değiştiler. Yani yirmi yıllık bir süre aslında sabit bir politika ekseninin değerlendirilmesi için çok uzun bir süre. Çok farklı politika eksenlerini ve o karmaşayı değerlendirmek gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihte birçok böyle müdahalesi var veya kazanan tarafların değişik savaşlarda müdahaleleri vardır ülkelerin iç işlerine. İkinci Dünya Savaşı sonrası Almanya, Japonya işgal altında olup kendi anayasalarına kadar yazılmış ülkeler. Vietnam daha sonra çıktıktan sonra Komünist ve daha sonra da otoriterleşmiş artık olan rejiminden bir batıya açılması ve kendi iç işlerinde de belli düzenlemelere açık olması var. Bazı ülkelerde <laughs> yani hani formül demeyeyim, formül olacak kadar e, tutarlı bir konu yok ama e, bu tip konularda ülkeler ilerleyebiliyor ama bazı ülkelerde e, ilerleyemiyor. Niye ilerleyemiyor? Çünkü işte orada daha feodal yapılar e, olabilir, ülke içi çatışmalar olabilir. Bir şekilde dış güç geldiğinde işte hastane yapıyor, okul yapıyor, iyi şeyler de yapıyor. Ama bir taraftan da sömürü oluyor veya o dış güçlerle ilişki içinde olan bir takım sosyal sınıflar veya yönetici sınıfların yolsuzluk ağları gelişiyor. Bütün bunlar birbirine karışıyor. Şiddet kültürü, uyuşturucu ağları, diğer örgütlü suç ağları. Şimdi yani o kadar çok etken var ki bu konuları böyle net olarak değerlendirmek için Amerika başardı veya aslında başaramadı, çöktü. Veya asıl amacı buydu, İşte daha da dağıttı gitti. İşte veya Amerika her istediğini yapar veya kahrolsun emperyalizm. Bunlar çok basit yaklaşımlar. Süre uzun, değişken etkenler çok fazla ama netice itibariyle büyük bir kaos var ve de dünyanın daha ileriye gitmesi bilançosu açısından, toplumsal kalkınma açısından, ekonomi açısından, istikrar açısından, insanların nerede yaşıyorlarsa yaşasınlar daha iyi yaşamaları açısından net bir başarısızlık söz konusu.
Peki bu başarısızlık Joe Biden'a mal edilir mi sizce? Bugün en son benim gördüğüm bir çalışmada görev onayı kendi görev süresinde göreve geldiğinden beri en düşük seviyeye ulaşmış, düşmüş. En düşük seviyede görev onayı var şu anda Joe Biden. Bu sizce geçici bir şey miydi? Yoksa gerçekten Amerika'nın halkında da hani bu, bu işi niye böyle oldu diye bir sorgulamaya gider mi? Siyasi sonuçta olur mu sizce?
Bu tip konular kamuoyunda çok zor tartışılır bir hale geldi.
Kalıcı.
Yani bu yani dezenformasyon veya bilgiye ulaşmada da zorluk yaşanıyor. Amerika Birleşik Devletleri halkının önemli bir kısmı hala Trump'ın seçimi kazandığını düşünüyor veya işte o kongredeki yapılan müdahalenin demokrasiye yapılmış bir müdahale olmadığını düşünüyor. İşte Covid aşısına karşı olanlar, olmayanlar, yani toplumlar çok zor bir tartışma ortamı içindeler. Bu da tabii arada üzerine yeni bir katman ekledi bu tartışmaların. Biden'dan önce alınmış bir karar söz konusu. Evet. Trump'ın aldığı karar. Biden koşulları biraz daha geliştirmeye çalıştı. Bu arada da Katar'la tabii Amerika Birleşik Devletleri ile Taliban arasında da bir görüşmeler dizisi vardı. Buralarda da ne konuşuluyor bilmiyor. Taliban dışarıdan rahatsız ettiği sistemi rahatsız ediyorken militan ve e, terörist bir şekilde rahattı. Şimdi yönetiyorken bakalım toplumun diğer kesimlerinin tepkisini e, nasıl yönetecek? E, bir de tabii çok vahşet bir e, sosyal bilançosu, kültürel bilançosu olan da e, bir e, hareketten bahsediyoruz, bu talebeler hareketi. E, ve geçmiş kökenlerine baktığımızda da e, ilişkileri e, kendi kültürel e, yazılımlarıyla olan ilişkileri de çok sorunlu. Yani işte şeriat diyorlar, şeriat kavramıyla olan ilişkileri de çok sorunlu dünyanın diğer taraflarıyla karşılaştırıldığında veya ekonomik alanın düzenlenmesi, eğitim politikaları, sağlık politikaları, finansal politikalar, bir ülke yönetmek o kadar kolay bir iş değil. Bunlardan bunlardan sonra nereye gideceğini ve bunun Amerika Birleşik Devletleri içindeki Biden'ın konumunu nasıl etkileyeceğini bilmiyoruz. Ama genel olarak Amerikan siyaseti açısından yani tabii her zaman şu var ki sonuçta ekonomi belirleyecektir. Biden'ın altyapıya yatırımları, bütçe yatırımları, pandemiden çıkış politikaları, bunların işsizlik gibi, büyüme gibi rakamlara olan yansıması çok daha belirleyici olacaktır. Ama Afganistan politikası yüzünden puan kazanmadığı da kesin.
Peki buradan dediğiniz gibi işin, işin arka planında çok şey var. yirmi senelik bir süreçten bahsediyoruz. Farklı görüşmeler var, farklı diyaloglar var. Bizim daha henüz kamuoyuna yansımamış, belki de hiçbir zaman yansımayacak. Ama reel sonuçlarından birisi de göç. Özellikle biz Türkiye olarak da bunun bir şeysiyiz, tarafıyız. Bunun, bu göçün özellikle zaten Suriye tarafından uzun süredir bu sorun yaşanıyordu, düzensiz göç. Şimdi bir de Afganistan'dan uzun bir süredir tartışılan bir göç var. Hatta Türkiye'nin güncel politikasında, politik tartışmalarında ilk maddesi. Bugün bugün bile birçok işte hem Cumhuriyet Halk Partisi, hem İYİ Parti, hem AK Parti her taraftan farklı açıklamalar geliyor, bir tartışma yürüyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani Afganistan'dan Türkiye'ye gelen göçmenler, düzensiz göç diye tabir ettiğimiz kontrolsüz bir şekilde Türkiye girişi bu sürecek midir? Yoksa Taliban'ın oradaki politikaları bunu durdurabilir mi? Veya Türkiye'nin bu konuda ne yapması gerekir? Ne diyorsunuz bu konuda?
Yani göç konusu ve bunun izdüşümleri toplumları kaderini çok belirlemiş bir konudur. Geçmişte de hep böyle olmuştur. Göç veya göçle beraber gelişen ötekiye karşı olan tepkiler, kendi güvenliğine, ekonomik güvenliğine, fiziksel güvenliğine olan kaygıların artması vatandaşlarda, bunların siyasi olarak tercümesi, herhangi bir partiye olan destek olabilir, bazı politikalar olan destekler olabilir. Bütün bunlar tabii çok önemli ve göç konusunun kendi içinde baktığımızda işte Afgan göçü, Suriye göçü, İran göçü teknik olarak da çok iyi tartışılabilecek konular. Ama bunun ötesine çıktığımızda genel olarak ülkenin siyaseti, ekonomisi, kalkınma idealleri nereye gidiyor? Yani nasıl bir ortam var o ülkede ki Türkiye özelinde bunların bu, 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 bu konularla ilgili kaygıların son derece arttığı, güvensizliğin son derece arttığı, kutuplaşmanın e, toplumdaki e, kutuplaşma bile olamayacak kadar e, karmaşık, artık çok boyutlu bir yapıya doğru gittiği e, bir döneme girdik. Şimdi böyle bir dönemde e, göç konusunun e, sadece göç konusu olarak algılanması veya sadece göç konusunun işte alt kırılımlarındaki konular ile işte şu kadar Afgan geliyor, bunlar gerçekten onları iten nedenlerden mi geliyorlar, ülkenin malum durumu, yoksa onları çeken nedenlerden mi geliyorlar? Türkiye işte kucak açıyor veya Türkiye'de daha rahat bir ortam bulacaklar veya Türkiye'den daha batıya gidecekler. Bunlar da bir yumak oluşturuyor analiz açısından. Yani her şeyin yanıtı çok karışık olmaya başladı ama öyle bir dönemdeyiz. Önemli olan bu karışıklığı daha iyi anlamak ve yönetmeye çalışmak. Şimdi Türkiye'deki tepkilerde de çok rahat, yani Türkiye aslında birkaç yıldan beri, yani bir, önemli, yani başından beri Suriyeli göçünün dünyadaki birçok ülkeye göre iyi bir toplumsal performans sergiledi. Yani bundan önceki seçimlerde göç konusunun istismarı yapılmadı, toplumsal ayaklanmalar olmadı ki neden bahsediyorduk? Dünya tarihinin, dünya insanlık tarihinin en kalabalık ve en hızlı göç hareketinden bahsediyorduk. Böyle bir şey hiç olmamıştı daha önceden insanlıkta. Böyle bir e, göçe rağmen Türkiye bu konuyu e, öyle veya böyle Türk toplumu siyaseti fena yönetmedi, iyi yönetti. Ama şimdi e, şimdi bir yerden sonra e, başka sorunlarla da birleştiği için, yani kümülatif bir e, etki de e, söz konusu burada. Ekonominin gidişatı, siyasetin e, yarattığı kendi belirsizlikler, hukuk ortamının yarattığı güvensizlikler, e, reforma olan ihtiyaç ama bunun bir türlü gündeme hakim olamaması, her alanda reform, yapısal reformlar, eğitim, yargı, e, iş piyasası, vergi ve tabii anayasa en önemlisi. Yani bir de böyle bir ortamda e, göç konusu çok daha farklı e, tartışılan e, bir konu haline geliyor. Evet, yani bunun içinde çok rahat işte ırkçı diyebileceğimiz, ötekileştirmeci diyebileceğimiz söylemler de olabiliyor. İşte Suriyeliler böyle, Afganlar böyle. Hepsi öyle mi? Değil. Yani Almanya'daki Türkler için de birçok şey söylenebilir ama e, genel istatistik olarak, verisel olarak baktığımızda yanlıştırlar. Olumsuz olarak söylenenler. Olumlu olarak söylenenler de genelleme yapmak açısından yanlış olabilirler. E, yani etnik e, bir e, referans vermeden tartışılabilecek bir konu o haline gelebilecek mi göç konusu? E, bunu da bilmiyoruz. Ha bir de konunun gizli e, boyutları olabilir tartışması var. Yani e, bilinçli olarak mı getiriliyor, gelecek Afganistan'dan bir takım e, kişiler? E, bunlar gerçekten sığınmacı olmanın ötesinde e, bir proje için mi geliyorlar? Şimdi bu doğru mu değil mi önemli değil. Bunun tartışılıyor olması zaten bizzat e, sorunun ne kadar büyük olduğunu e, gösteriyor ve de sadece göç veya Afganistan bağlantılı olmadığını ama onun tetiklediği başka toplumsal kırılganlıkların, e, başka toplumsal kaygıların, e, kaygı aslında az kaldı, başka toplumsal korkuların derinleştiğinin göstergesi.
Peki Bahadır Bey, şimdi biraz önce söylediniz, şimdi, e, şimdi seçim olacak. Yani en fazla iki sene var zaten. Erken seçim olmasa bile. Dediğiniz gibi bundan önce e, bu konular, göç konusu, işte e, bu tip, bu göç ve etrafında dolaşan konular pek seçimlerde, meydanlarda gündeme gelmedi. Ama şimdi ekonomide çok ciddi sorunlar var. E, yapısal sorunlar var. Zaten e, burada artık insanların eleştiri daha da şiddetleniyor, daha da artıyor. Daha geniş kitlelerin tepkisi var ekonomik e, performansla ilgili Türkiye'nin. Ayrıca dediğiniz gibi yine Afgan göçüyle birlikte e, artık göçmenlik konusu daha çok tartışılır oldu. Zaten işte biraz önce saydığınız hukuktu, adaleti, birçok alanda toplumsal eleştiri geçmişe göre biraz daha fazla.
Böyle bir ortamda giden seçim atmosferinde acaba Türkiye için bir e, gerginlik e, riski oluştu mu? Yani sonuçta seç, bir seçimin daha başa baş ve yakın gitmesi öngörülüyor. Anketlerin e, şu anki sonuçlarına göre en azından. Burada e, göçmenler üzerinden e, bir sert bir siyasi tartışma olur mu? Olursa bunun toplumsal ve ekonomik yansıması sizce nasıl olur? Yani burası gerçekten Türkiye için bir risk alanı mıdır önümüzdeki bir iki sene içerisinde?
Riskten de ötesi tehlike. Çok tehlikeli bir alan. E, haritası olmayan e, bir e, alana doğru gidiyoruz. Kaybolma riskimiz çok yüksek. E, bu e, konular tabii ki yani toplumu ilgilendiren bir konular. E, tabii ki tartışılmalı. E, fakat bu tartışmalara e, bilimsellikten e, uzak duygusal tepkileri kanalize etme, onları yönlendirme eğilimleri hakim olur mu? E, genelde siyasette böyle olur zaten e, göç konuları. Yani Fransa'da da böyledir, Avusturya'da da böyledir, Amerika'da da böyledir. İşte Brexit kampanyasında İngiltere'de de böyledir. Bunun içinde de çok önemli bir e, doz, bazen e, en, etki, en yüksek doz diyelim, e, dezenformasyondur, yanlış bilgilerdir ve insanların haklı olabilir, haklı oldukları e, çoğu zaman da kaygılarını ve korkularını e, istismar etmektir, kullanmaktır. E, ama bunun da ötesinde başka bir şey var. E, bir seçime doğru giden ülkede o ülkenin önümüzdeki beş, on, yirmi yılını belirleyecek ana konular asıl gündem maddesi değilse, siyaset, e, siyasi partiler o asıl olması gereken ülkenin geleceğini asıl belirleyecek olan konular üzerinden yarışmıyorlarsa e, ve bu konular çok ön plana çıkıyorsa bu çok tehlikeli, riskli bir e, milli güvenlik sorunudur, ülkenin bekası sorunudur. Tabii ki tartışılacak bu konular ama esas konular ne olmalı? Esas konu ülkenin şu anki anayasal düzeninin, e, hukuksal düzeninin ekonomiyle olan ilişkisi. Yani daha iler, ilerleyecek bir ekonomik, daha iyi bir ekonomi yönetimi için veri temelli, liyakat temelli, e, dengeli bir ekonomi politikaları dizisi için ülkenin nasıl bir kurumsal sisteme ihtiyacı var? E, nasıl e, bir vatandaş devlet ilişkisine ve de, demokrasi yirmi birinci yüzyılda nasıl ilerleteceğiz? Çevre konuları, bizzat en önemli konular sürdürülebilir kalkınma amaçlarının hemen hemen her alt başlığı önemli. Sağlık politikaları, eğitim politikaları ve tabii dijital dönüşüm, teknolojik dönüşüm, dünya ile olan ilişkilerimiz, Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Hindistan. Yani bu konularda çok ayrıntılı seçimlerde girmek kolay değildir seçime giden dönemlerde ama bu konularla ilgili temel yönelimlerini vermek gerekiyor ülkenin. Bu konular üzerinden tartışıyorken de göç politikalarını belli bir yere koyabilirsiniz ama bodoslama göç politikalarının ön planda olduğu ve bunlar üzerinden büyük polemiklerin yapıldığı tartışmalar hem sonuç vermez hem daha sonrası için nasıl gelişmişlerse gelişsinler hiçbir yere gitmez. Öyle kolay değildir iktidarda olan bir parti için şu an veya bundan sonra olabilecek partiler için bir kere o araçları doğru düzgün kullanabilmek. Sadece ülkeye bağlı konular da değil bunlar. İnsani boyutu olan konular, örgütlü suçla ilgili konular var, başka dengeler var. Yani bu konularla ilgili öyle hemen bir politika yapmak mümkün değil ama hemen e, iş piyasası reformu ile ilgili e, bu işi bilenlerden kurulu e, bir e, uzmanlar takımı yarataraktan ilk reform taslağını oluşturmak mümkün. Eğitim reformu ile ilgili dünyadaki en iyi örnekleri Türkiye'nin gerçekleriyle de birleştirip ileriye gitmek mümkün. Bunlarla ilgili birçok e, kuruluş e, önemli raporlar hazırlıyorlar. tüsiad, odalar birlikleri, diğer kuruluşlar, üniversiteler, düşünce kuruluşları, işte Daha İyi Yargı Derneği var. Yargı reformu ile ilgili son derece kapsamlı reform önerileri getiriyor. Nerede hastalıklar var, nerede ilerleme getirilebilir diye bakıyor. Yani toplumdaki bilgi birikimini değerlendirecek konularda hemen harekete geçmek mümkündür. Bunu bu konular ön planda değilse hemen harekete geçerek ülkenin yirmi birinci yüzyılda küresel rekabet gücü daha yüksek bir ülke olması için gereğini yapmak için ilk adımlar neler? Bunlar üzerinden bir siyasi yarış yok ise seçimlere giden bir dönemde ve de yani tartışılması gereken ama asıl olarak gündeme hakim e, olmaması gereken bir konu e, esas olarak oraya oturuyorsa bu e, ülkeyi ileriye götürmez. O tartışmanın da sonucu yoktur. Yani tartışılmasın demiyorum. Tartışılabilir, ayrıntına da girilebilir. Fakat o konu değildir e, asıl amiral gemisi ülkenin bundan sonraki yirmi birinci yüzyıldaki e, seyrinin.
Yani iş tabii şu var değil mi? Mesela biz mesela ekonomide politika, işte Merkez Bankası'nın bağımsızlığı, işte kurumların işleyişi, bunları çok konuşuyoruz.
Tabii.
Ee, ama daha çok e, enflasyon, faiz, dolar ekseninde kalmış bir tartışma içerisindeyiz değil mi? Mesela iklim değişikliği, ekonomide iklim değişikliği, işte dediğiniz gibi kovid on dokuzun iş gücü piyasasına etkileri, göçmenlerin hatta düzensiz göçün etkileri, bunlar gündemin sanırım daha arka maddelerinde kalıyor değil mi?
Evet, evet ve bu bunlar üzerinden bir siyasi yarışın, nitelikli bir tartışmanın ve somut ve derhal uygulamaya koyulacak takvime bağlı kaynakları belli bir takım önerilerin gündeme hakim olmuyor olması, siyasi gündeme hakim olmuyor olması gerçekten ülkenin milli çıkarlarına, toplumun bekasına ve de aslında ülkenin milli güvenliğine çok önemli bir risk, hatta tehlike yaratıyor. Çünkü önümüzdeki dönemde şunu atıyoruz, biz hepimiz yaşarsak ve yaşayan tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları beş yıl sonra nerede olacak, nasıl bir ülkede yaşıyor olacak? Evden çıktıklarında nasıl bir sokakta, nasıl bir kentte veya kırsal alanda kendilerini bulacaklar? Banka finans, banka durumları, finans durumları ne olacak? Kendilerinin veya çevrelerindeki insanların geleceği, iş durumu ne olacak? Nasıl tatiller yapıyor olacaklar? Evlerine nasıl evlerinin ihtiyaçlarını gideriyor olacaklar? Bu soruların yanıtlarını belirleyecek olan ana politikalar e, ekonominin daha iyi yönetimidir, e, anayasal sistemin e, Türkiye'yi ilerletebilecek geri e, bir sistem olmasıdır, e, demokrasinin çok daha iyi işliyor olmasıdır, yirmi birinci yüzyılın gereği olan bir teknolojik atılımdır. İşte Türkiye ile ilgili mesela son zamanlarda e, dünyada çıkan iyi haberlerin en önemli alanı.
Evet, tam Tam da onu, tam da onu soracaktım Bahadır Bey.
İşte, buyur.
<laughs> Zihnimi okumuş gibi. Onu sorayım. Şimdi dediğiniz gibi Türkiye birçok sorun var. Ee, ama e, Türkiye bazı konularda da en son Financial Times'ta çıktı. Esas startuplar konusunda ciddi artık küresel bir marka çıkartmıyor da hızlı ilerliyor. İşte trendyol var, hepsi buradası, e, Getir'i, e, daha dijital oyun pazarında zaten çok büyük satın alma yapıldı. E, bu bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? tüsiad eski genel sekreter olarak da bu işin çok içinde olan bir isimsiniz. Yani bu e, potansiyelimizin çok daha yüksek olduğunu mu düşünmeliyiz? Yoksa işçinin içeride ne olursa olsun o kadar kötü gitmediğini mi? Nasıl yorumluyorsunuz bu çıkan başarı hikayelerini?
Yani Türkiye her zaman e, tarihin her döneminde kendi içinden e, çok olumlu enerjiler üretebilmiş bir ülkedir. Bugün de yirmi birinci yüzyılda, iki bin yirmili yıllarda da e, bu olmakta. E, birkaç olumlu gelişme varsa bunlardan biri e, toplumun her katmanının, e, her siyasi e, eğilimden olan e, insanların e, ülkenin geleceği için, dünya için e, çok önemli olan, dünya demeyeyim de dünyaya bir şey olmaz, güneş var olduğu sürece, ama insanlık uygarlığı için çok önemli olan çevre konularına e, da daha bilinçli hale gelmesi ve çevre konularının aslında bir ekonomik kalkınma, sosyal refah meselesi olduğunun daha iyi anlaşılması, bir güvenlik konusu olduğunun daha iyi anlaşılması. Bunun için yangınlara, sellere ihtiyaç yok, bu olmadan da gelişiyordu ama tabii bunlar tetikliyor. İkinci bir konu da girişimcilik ortamının, startup kültürünün, bunun ekosisteminin gelişiyor olması, oyunlarla başladı, video oyunlarıyla, lojistik sistemlerle, işte finansal teknolojiler, fintech konuları, sağlık, eğitim, her alanda giderek hızlanan bir startup sistemi var. Şimdi bu önemli. Girişimcilik ve startup konusu önemli çünkü beraberinde bir takım kültürel olguları da getiriyor. Yani daha gençlik, dinamizm, yani gençlik derken her yaştan insan, yani bugün çok bazı startup girişimleri var, yetmiş seksen yaşındaki insanlar önderi. Yani o, o anlamda gençlik değil, taze güç anlamında ve aynı zamanda özgürlük demek, yaratıcılık demek, dünyaya açıklık demek, ülkenin ihtiyacı olan, ülkeyi dünyada daha güçlü kılacak olan konular. Veri temelli olmak demek, analitik olmak demek, pratikte eylem içinde olabilmek demek, eyleme geçebiliyor olmak demek. Bunlar ülkenin genel olarak her alanda zaten sosyal kalkınma konularında, demokrasi konularında ihtiyacı olan özellikler. Bunun Bunları taşıyan bir alanın startup kültürünün gelişiyor olması, işte unicornlar çıktı, işte dekakornlar var, daha on beş milyarı aşanlar var, dünyaya açılanlar var, o çok uluslararasılaşan şirketler var, Nasdaq'a açılanı var, işte Orta Doğu'da, Doğu Avrupa'da, Karadeniz bölgesinde, Orta Asya'da giderek daha etkili olmaya başlayanları var. Türkiye üzerinden gelip Avrupa'ya açılma e, projeleri içinde olanlar var. Yani bütün e, bu sistem e, Türkiye'yi çok ileriye götürecek bir konudur. Yani İstanbul'da bunun önemli bir e, Avrasya hub'ı merkezi e, olmayı e, hak ediyor ve bu konuyla ilgili de e, büyük bir, yani bu işin festivalini e, hak eden e, bir e, konumda Türkiye. Şimdi Türkiye'nin bu konulardaki özelliklerinden biri de yeterince doğulu, yeterince batılı olması. E, Bu bir avantaja dönüşüyor Türkiye için. Hep konuştuğumuz zaman, yani bir yakın zamanda birçok yerde toplantılarım oldu, New York başta olmak üzere. Nedir? Yani Türkiye'yi cazip kılan konular diye konuştuğumuzda Türkiye'deki insanların, iş geliştiricilerin, mühendislerin, pazarlamacıların, işte insan kaynakçıların, sosyal konularla uzmanı olanların, tüm bu kesimlerin hem batılı bir yönetim bilinci, bilgi birikimi ve disiplin içinde olabilmesi ama aynı zamanda da doğulu dinamizm, yaratıcılık, iletişim teknikleri içinde olması. Daha doğuya gidince bunlar, bu denge daha bozuluyor, batıya gidince de bozuluyor. Türkiye belli bir süre içinde olsa bir avantaj sahibi bu alanda. Bunu da çok iyi değerlendirmeli. Her alandadır bu formül. Türkiye için geçerlidir. Ama işte bu konuda yani yeni gelişen şirketler, startup konularında giderek artıyor. Türkiye'nin en büyük şirketlerinin sıralaması değişiyor. Dünyada da böyle zaten. E, Bütün bunlar e, ülkeye yeni bir gelecek kapısı açıyor. Yani bu da tabii şunu e, tekrardan getiriyor. Koruyacak, geliştirecek e, hazineniz olduğunda riskleriniz de daha büyüktür. Yani işte onun için çok daha elzem e, demokrasi reformu, yargı reformu, ekonomik yönetim reformu, e, çevre politikaları konularında e, bilinçli bir hareket etmek, Avrupa Birliği ile ilişkileri tekrardan doğru düzgün bir raya oturtmak, transatlantik ilişkilerin ne olduğunu anlamak, Çin ile Hindistan ile iyi ilişkiler kurmak, bütün bunlar işte zaten kaybedecek değil, kazandığımız ve daha da çok kazandığımız alanlar olunca önem kazanır. Startup kültürü bunlardan biri. Korumamız gereken özgürlükler ortamı gibi.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Ee, iyi günler, görüşmek üzere.